Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kümes temizliği yapıyoruz. Yoğun bir gün. Allah yardımcınız olsun. Kürek orada mı?
O talaş yapmış ama o toz talaş. O toz talaş yapıyor.
Bilmiyorum ya.
Talaşı bulaştırmıyor ya. Nereden bulmuş amına koyayım ya?
Baksana suyu emsin diye yapmış onu da.
Kardeş onu su emsin değil mi? Çıkınca atacak. Tamam şunu bir götür.
Dur.
Kapıyı açma.
Aç baba kapıyı. Aç aç kapıyı.
Normal talaş almadınız bak bu yapıyor hayvanlar. Toz talaşı basmış.
O değil ha. O dün oldu.
Olmaz oğlum şunları kovala kovala.
Dün koydum oğlum. Dün koydum oğlum onu.
Zaten yeni olmuş işte dün bir şey yoktu diyorsun ya.
La sudan oldu sudan.
Ya yok ne alakası.
He.
Su bir hafta var.
He. Bir haftadır duruyor işte.
Toz talaş yapıyor, tıkıyor hayvan. Kapıyı
He.
Tavukları saldık dışarıya arkadaşlar. Güzel de oldu. Hayvanlar zaten biz geldiğimizde dışarıya çıkmak istiyorlar. Kapının ağzında birikiyorlar. İyice uyum sağladılar. Şimdi kilogram olarak tarttık bugün. 1400 gram gelen var. 100 gelen var. İşte parça parça getirmiş bize. Getiren arkadaş. O yüzden bunlar parça parça yumurtlayacaklar. Daha kılavuzlar alamadık. Allah nasip ederse işte Allah nasip ederse bir iki haftaya alırız diye düşünüyoruz ya.
Yok şeyler 17 18. O 800 gramlar yeni 14.
İyi seyirler arkadaşlar. Biz çalışalım.
Bunlar bayağı acıkmış bak. Bunlar acıktılar ha. He? Sen o tarafa geç geç.
Ne olmuş?
Gitti daha şunları çek video. Yeşillikte yaylan. Şunları kapatsak mı? Ceylan yapıyor sürekli.
Şöyle size dışarıya saldığımız tavukları da gösterelim.
Bunlar içerici. Bunlar içeriden çıkmayacak olanlar. Devamlı içeri istiyorlar. Şöyle hayvanlar iyice alıştı doğaya. Şimdi buradan yan tarafta bizim boş arazi var. Burası yeşillik oldu. Güzelce oraya da salıyoruz bunları. Şuradan şöyle bir kapı yaptık. Akşam burayı kapatıyoruz. Gündüz açıyoruz. Aa, şöyle video çekiyorum ya bu. Buradan her an tilki gelebilir. Burası sakat bölge. O yüzden burada köpekleri çoğaltıyoruz. Yeni bir enik getirdik bugün. Buna isim arıyoruz. İsim de yoruma yazarsanız aklınıza gelen isimleri. Bunlar zaten bizim köy tavuklarımız. Tamam. Aa, ben geçiyorum oraya. Sen git istiyorsan. Az kaldı. Bunlar yeşilliği sevenler. Bu tarafa alıştılar iyice. Buradan böyle çimlenmeye başladılar. Tamam. Ha, bunlar çıktı geri. Şimdi diğer tarafa alıştırmak için yine o tarafa böyle bir ekmek parçası atıp o tarafa çıkmalarını sağlayacağız. Şimdi ekmek parçamız nerede? Evet. Bu bizim baba horoz. Burada bizim köy tavuklarımızın gürk, çoğu zaten gürk yavrusu. Bu horoz ile şu anaç bizim köy tavuğumuz. Bunların ikisinden köy tavuğunu çoğalttık gürk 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 şeklinde.
Şunlar zaten yumurtlamaya başladı. Bunlar kürkten çıkan tavuğumuz. Şu da kürkten çıkan horozumuz. Bunlar büyüdü artık, kocaman oldular. Horozlar fazla bizim burada. Bunları biraz törpüleyeceğiz gün geçtikçe ama şimdilik biraz büyümelerini bekliyoruz. Artık yaza büyük ihtimal haşlamasını yaparız ya. Şimdilik iyi seyirler arkadaşlar. Biz biraz daha çalışalım.